Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Çiko. Bugün sizlerle birlikte Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin hatalarına bakacağız. Öncelikle videoya geçmeden kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman çekim hatalarına veya yapım hatalarına geçebiliriz. Öncelikle Multifare bölümünde Marinette Tikki'yi kaybediyordu ve bu yüzden tüm mucizeleri üzerine takıyordu. Fakat şurada Tikki görüyorsunuz. Thomas Art'ın akumalandığı bölümünde Marinette'in Adrien'e yaptığı özel bademli makarna yemesi sonucunda yüzünde minik minik sivilceler çıkmıştı. Fakat bölümün sonunda akumalısını Marinette yani Uğur Böceği aldıktan sonra yüzündeki sivilceler esrarengiz bir şekilde kayboluyor. Şu anda da görüyorsunuz. Burada ise Chloe'nin dolabındaki kıyafetlerin yok olmuş ve kutularında dağılmış olduğunu görüyorsunuz. Fakat burada kıyafetler yerine gelmiş ve kutular da düzenli bir şekilde duruyor. Peki Juleka'nın akumalandığı bölüme ufak bir bakalım. Chloe, Adrien'in yanında fotoğraf çekinebilmek için direniyor. Fakat Chloe'nin arkasındaki Alya'ya dikkat ettiniz mi? Saçları nereye kayboldu? Yapımcılar buna pek de dikkat etmemiş. Fakat diğer bir sahnede Alya'nın saçı geri geliyor. Kötü Çizer bölümünde Nathaniel Marinette aşık olduğu için Marinette'in yanına pencereyi silerek geliyor. Az önce de gördünüz. Fakat ilerleyen sahnelerde penceredeki siliklik gidiyor. İsterseniz o sahnelere bir göz atalım. İşte tam burada. Spoiler bölümünde Alya Marinette'e bir şey göstermek için telefonu gösteriyor. Fakat telefonda değişik bir şekilde Sabrina var. Arkadaşlar bir sonraki videomun spoilersini sizlere veriyorum. Yorumlara yazın. Sizce bir sonraki video nedir? Hala bu videoyu izlemedin mi? Hemen hemen izle. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Umarım hataları beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Ve sakın akumalanmayın.